Baba, baba. Yardım edin! Kimse yok mu? Baba, baba, baba! Nihayet babama kavuştum. Baba, oğul olduk derken aldın onu benim elimden. Kendisi maalesef aramızda olamadığı için artık kuralları da geçerli değil. Köşküme geri döndü. Alp, Nedim'i kardeşin olarak kabul edebilecek misin? O saçma sapan kağıt parçasında ne yazdı benim umurumda değil. Çocukluğumdan beri inandığım ne varsa aldım. Sen bir çocuğun başına gelebilecek en kötü şeysin. Ben senin oğlun değilim. Ben babamın oğluyum. Burada olduğum sürece sana huzur yok şems. Ben çocuğuma sahip çıkmak istiyorum. Anası babası kim bilsin. Zalim İstanbul yeni bölümüyle Pazartesi akşamı Kanal D'de